Ve önümde ne var arkadaşlar? Minecraft dondurması aldım arkadaşlar. Tadına bakacağız. Bu arada arkadaşlar ben LGS çalışıyorum da son benim kaldı. O yüzden biraz dağınık masam. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bu dondurmayı açıp beraber tadına bakacağız. Ama ilk önce kutusunu incelemek istiyorum. Mesela ne var burada? Burada okunmuyor, bir saniye. Burada evet, içindeki şeylerden bahsediyor. Tüketim tarihi. D vitamini içeriyor diyor. Oo. Bakar mısın? Minecraft usulü yazmışlar. Vay. Kalsiyum yazıyor ya orada. Kaynağı yazıyormuş. Burada alma etiketi. Arkadaşlar bana mor geldi ya. Kıtır parçaları diyor. Keşke sarı olsaydı, altın olur biliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada ben hiç Minecraft oynamadım biliyor musunuz? Hiç ailem izin vermedi. Bir de paralı bir oyun. Neyse. Evet. Ne varmış içinde? Pirinç patlaklı, kakaolu, elma, aromalı sütlü buz varmış. Bir adet ürün, tamam. Enerji varmış, tamam. Argı da yapmış arkadaşlar. Bilmeyen yoktur herhalde. Evet, burada Minecraft yazıyor. Bir de arkadaşlar Minecraft filmine gidenler bu videoya yorum yazsınlar. Merak ettim kaç kişi gitmiş. Lezzet hazinesi. Tamam. Digin yani kazıyın diyor. Bakacağız, göreceğiz. Şimdi benim bu kamerayı tutmam lazım. Şunu alırsam. Evet, o da <laughs> neyse. Şöyle. Evet, tamam. Çok güzel. Şimdi benim bu şekilde tutmam lazım. Bir saniye arkadaşlar, biraz daha destek koyuyorum. Evet, şimdi dondurmayı açacağız. Arkada da fil çekimi gözüküyor, çaktırmayın. <laughs> Şimdi dondurmamızı açıyoruz arkadaşlar. Şöyle dikkatli açalım değil mi? Hadi açabilirsek. Arkadaşlar dikkatli. Heh. Evet, gördüğünüz gibi şu an açtık. Ve ana ne olmuş? Erimiş. Evet arkadaşlar, maalesef dondurmamız erimiş. Evet. Açalım şöyle bir güzelce. Evet. Dondurma ama ana erimiş bu. Neyse arkadaşlar. Şimdi tadım testine bakacağız. O da aynı mı? Paketiyle. Aynıdır herhalde. Aynen aynı. Şimdi arkadaşlar bunun tadına bakacağız. İlk olarak şu yeşil, Allah dokundum da yeşil kısmından başlayacağız. Bakalım tadım testi. Arkadaşlar bu erimiş ya. Bu arada ben bunu 25 liraya aldım arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. Bir saniye tam tadına.
Yani güzel arkadaşlar. Yani tam tadını belirleyemedim ama güzel bence. Şimdi kahverengi kısmına bakacağız. Evet arkadaşlar, şu kahverengi kısmı ya çikolatalı tat işte. Algida'nın zaten biliyorsunuzdur, o kadar çikolata dondurmalı yapıyorlar. Onun aynısı, bir değişiklik yok. Beyaz diyordu, patlak pirinç. Ya şey o işte. Evet diyordu zaten. Tam adını okuyamadım ya. Pirinç patlakları diyormuş. Şu maviler pirinç patlakları galiba. Şurada bazen karışmış. Erimiş mi? Ne olmuş bu gelirken? Neyse güzel ama tadı arkadaşlar. Yani Algida yapmış ya. Algida'nın dondurmalarını yiyorsunuz. Ben tavsiye ederim. Eğer 25 yılınız varsa ve ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, bu dondurmayı alabilirsiniz. Aman düşüyor telefon. <laughs> Şöyle düşürdük. Bir saniye, bunları çekmem lazım. Evet, bence güzel arkadaşlar tadı. Beyaz taraf acaba sade mi ya? Tam onu belirleyemedim de yeşil kısmı güzel. Kahverengi kısmı güzel. Aynen arkadaşlar. Beyaz kısmı sade kısmı. Kahverengi çikolatalı, yeşil antep fıstığı <laughs> diyormuşum, bilmiyorum. Tam tadını belirleyemedim arkadaşlar bunun. Tadı biraz yani küçüklüğümü hatırlatıyor gibi yediğim dondurmalar falan. Ama güzel. Yemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu canlı yayın videomuzu bitirelim burada. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, like atmayı da unutmayın. Gerçi aynı anlama geliyor da. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.